Burada Zonguldak Belediyesi muhakkak ki halk otobüslerini ben baktığım noktada kendisi işletmelidir diye düşünüyorum. Evet. Yani bu otobüsleri temin etmeli, bulmalı. Bu otobüsleri işte sıfır mı alır, ikinci el mi alır, kredi mi çeker, hibe mi alır? Yani bu yönde de bizim yani kendimiz örgüt olarak bizim genel merkezimizle ve diğer belediyelerimizle yapmış olduğumuz görüşmeler ve istişareler var. Bu konuda tabii ayrıntı vermem mümkün değil. Ama belediyemizin bu anlamda bir çalışması olduğunu bekliyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak İl Başkanı Devrim Dural, Zonguldak Halk Otobüsleri servislerinin kısa süre içerisinde yeniden başlayacağını söyledi. Başkan Dural yaptığı açıklamada, halk istiyor, bunu belediye başkanımız muhakkak yapacağını söylüyor. Belediye belki zarar edecek ama bu hizmeti verecek. Başkanımız biraz zaman istedi dedi.
Sayın Başkanımızla ben bu konuyu konuştuğumuzda ben bu konuyu, bu talebimi kendisine dile getirdim. Ya bu artık bir kanayan yara. İnsanlar, yani biz toplumun talebine bakarız. Toplumun ihtiyacına bakarız. Halk ne diyor ona bakarız. Halkın anketine bakarız. Halk burada, ben halk otobüsünü istiyorum. Bunu belli saatlerde ben mahallemden halk otobüsü...
Bir anket yapacağız mı bu konuda?
Ya muhakkak ki ya şöyle anket yapılır ama anket yapılmasından önce anket zaten ortada.
Bir rapor sunacak mısınız belediyeye?
Halk bunu istiyor. Çok net bir şekilde istiyor.
Evet, istiyor.
Yani gelen mesela bence geçecek.
Hayata geçecek mi başkanım sizce?
Bence geçecek çünkü belediye başkanımız bu yönde evet dedi, bunun böyle bir gereklilik olduğunu ben farkındayım. Bunu yapmak için çalışıyorum, çabalıyorum. Biraz zamana ihtiyacım var. Başkanım lütfen biraz sabır, biraz sabır gösterelim. Ben bunu muhakkak ki yapacağım. Bunun yolunda bulunacağım. İşte tabii ki buradan belli oranda belediyenin, bakın sübvansiyonundan bahsettik. Belli oranda belediye bu toplu taşımacılık hizmetini sübvanse edecek, karşılayacak. Belki bu iş zarar edecek ama burada önemli olan halkın mutluluğu, refahı, ulaşım hizmetini ulaşım kamusal bir hizmettir.